E söylemiştik biz bunu. Kabul etmedin.
Neyi söylemiştim?
İkinci aşamaya geçerken Camille Galio'yu alacak.
Adam kabul etmedi demedi ki, nereden çıkardın onu?
Ben iki saattir Camille alacaklar diyorum.
Aa.
Johnny kendi dünyasında ayrı bir ayrı bir gerçeklikte yaşıyor şu anda.
Aa.
Abi iyi misin?
Johnnyverse.
Johnny?
Sizin bu ortaklığınız muazzam bu arada.
Abi şu an sen trollüyorsun ama. Yani erken ve orta oyunu yine çok kuvvetli Five Ronin. Dün oynadıkları şeyin aynısını tıpatıp oynayabilirler.
Hı hı.
Bence bu arada e, Rakan'la oynamak daha kolay.
Aynen.
E, onu genel toplamda. E, Rakan çok çok daha garanti şeyler sağlayabiliyor.
Üst koridorda bekliyor Kireas ama Ruin çok defansif.
Sıçralar gelir mi?
Ee, yalnız Kirei de geliyor. Kireas'ın burada olduğunu tahmin ettiler. Ruin'e sersemletmeyi kaçırdı. Tutuşturda bırakılıyor.
Tutuşturu var yalnız.
Ruin ilk kan olacak gibi kancı atışı. İlk kan Hun'da.
Un.
Peki Kireas'ı koruyabilecek mi Hun burada? Kirei'yi vurmaya devam ediyor. Kireas vurmaya devam ediyor. Hun'dan da destek geldi Kirei'yi. Yalnız ormanda Slot Kirei'nin üzerine gidiyor.
Arın e,
Sıçrası olmadığını biliyorlar. İkinci kitle kontrolde geldi.
yırtıcıyla beraber
Tutuşturda bırakıldı. Kirei düşecek gibi görünüyor burada. Son vuruş. Son vuruş slotta kaldı. Neden vurmadı Kireas? O menzildeydi aslında ama.
üste dönmüştü. O ceplerindeki paraları, altınları harcamak için e, çok sorunsuz bir şekilde burada Five Ronin çok da erken diyebileceğimiz bir dakikada ejderi alıyor. Yeri geliyor ormancının atmadığı baskınları biz atıyoruz.
Bu arada yakalanan bir Kireas çok iyi bir ulti zamanlaması. Kendini kurtarmayı başardı oradan. Yalnız Kirei alameti bırakmak durumunda kaldı. Oradaki yampiri alarak o da seviye altıya ulaşıyor. Hun deneyecek bir rakibin üzerine. Gitti çünkü hem Camille ultisi hem de Galio'nun kahraman dalışı devrede.
Oy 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 oy.
Oy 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 dedirttirdi Triel'e.
Yani tutuştur da geldi son anda burada orada slottan. Yani Ruin'in başına gelmeyen kalmadı.
Aslında Kalista Rakan'la çok daha fazlasını beklersiniz. Bu arada Kireas gelince işler değişti. Kirei bir kez daha iptal etti üste dönüşü. Yalnız Greyfest!
Yok oldu.
Greyfest'i yok ettiler. Kirei'den kullanılan bir ulti var şimdi. Sıçrayı da kullandı Kireas onun peşinde. Sersemletti Kirei'yi. Kirei de düşecek.
Devamı gelir mi?
ikide iki burada Andariel'e gitti. Kule altında istiyorlar. Slot kuleyi tanklayıp çok da iyi çıktı oradan.
üçte üç.
üç skor birden Andariel'de.
Kireas.
Kireas da hayatta. Evet, Kireas hep bekledi bir şeyler için Five Ronin. Bu arada üste dönmedi mi Andariel?
Henüz dönmedi.
Ya cebinde çok fazla altın var.
Şimdi ise bir ilk kuleyi göreceğiz gibi görünüyor.
Ya Kireas da yardım ediyor gibi görünüyor ama
Koruyorum seni, koruyorum.
tabii tabii. İlk kule altını alırken koruma taktiği. Bulut ejderi de <laughs> yalnız
Bu ejderler neymiş böyle ya?
ya Bulut ve Hextech
Oo şey e, kalkan yayı.
kalkan yayı tetikledi ya.
Aynen öyle. O combo gerçekleşirse muhtemelen düşecek.
Şimdi Greypest'in üzerine bir hamle. Greypest'ten son anda sıçrama. İki kişi havaya savurdu Slot. Şimdi Slot üzerine kullanılan bir kahraman dalışı.
Bomba combo.
Camille gerek bile kalmadı belki de Ander yer vurmaya devam ediyor. Oyundan kullanılan başından var buraya kadar altını geldi Bolulu'ya.
Birebir oldu.
Luka kule altında, Luka da düştü.
ikide iki.
Şimdi Bolulu!
Bolulu!
Bolulu halay! Toplamda dört skor. Kireas ayakta kalan son isim. Kireas da yavaşlatıldı ama onunla işi yok daha fazla Nasr'ın.
Baron. Direkt Baron'un gelmesi lazım burada.
Ya Ercan Bey eşarbını yans bağlama söyle şu halaya bak, bu ne? Takım savaşı başlangıcı çok iyi görünüyordu. Five Ronin için kitle kontroller çok iyiydi ama hasar konusunda sanırım istediğini bulamadı.
Işından. Işından geliyor.
Bu arada Hun sekiz yüz altını buldu Bolulu'dan. Şimdi oraya gelen bir de Luka var.
Ruin.
Yan tarafta da Ruin yakalanmış durumda. Baron'un ardından skorları toplamaya devam ediyor. Five Ronin Japone'nin oradan çıkması çok güç görünüyor ama Japone değil Grey Pest istiyorlar. Onu da buldular. Japone de düşecek burada. Toplamda dört skor.
Ama şunun farkına vardı Five Ronin'de en azından. Azir'e karşı dikkatli olmalıyız. Evet, hedefte hep nişancılar olur ya. Nişancıyı kesinlikle düşürmemiz lazım ama. Hı hı.
Birebir durumda. O, bu arada Slot yalnız güzel bir hamle Japone'den rakibini durdurmayı başardı.
Oo, geliyorlar.
Yine de Grey Pest'in hayatını kurtarmayacak Slot.
Düşecek mi?
Neredeyse düşüyor, tutuştur yetmedi onu düşürmek için. Şimdi bir Luka'dan da ulti geldi oraya. Madem Camille ultisi kullanıldı ben neden kahraman dalışı atmıyorum diyor. Gerçekten devam etmek istiyor mu Nasr?
Yani Baron'u galiba gözden çıkardılar diye tahmin ediyorum. otuz saniyeleri var.
Yalnız Slot seviye on bire ulaşamadı bir türlü.
Ters bir açıdan geldi NASR ESPORTS buraya.
Hun takımdan ayrı bekliyor. Kendini gösterdi şimdi orada. Kireas ve Slot arka tarafta.
Kireas. Arkaya saklamaya çalışıyor.
Orada bir
Yalnız Five Ronin pozisyonu ben şu an çok güzel. Camille po Camille pozisyonu şu an inanılmaz iyi.
Rune başlatabilir. Bakalım burada Bolulu'nun kronometresi çok önemli.
Şu an dal dalması lazım. Çok iyi girdi.
Grey Pass'ten kullanılan bir sıçra var. Güzel bir hazır ultisi. Bolulu canının büyük bir kısmını kaybediyor orada. Şimdi Zonya'yı de kullandı ama Bolulu'yu düşürdüler. Diğer tarafta Ruin'le Hun arasında birebir var.
Canlar çok az.
Yalnız Grey Pass vurmaya devam ediyor. Grey Pass'in hasarına dikkat etmeleri lazım. Grey Pass o ayakta kalan son isim olunca artık daha fazla hasar veremiyor haliyle.
Oyun biter.
beşe sıfır. Hiç skor vermeden kazanılan bir takım savaşı ve Five Ronin NASR Esports'a karşı galip gelmek için önlerinde sadece bir formalite var. Kimse yokken düşürecekleri bir Nexus var.
Eski bir kompozisyon bize geçen sene çok kullanılıyordu. Ve e, tekrardan bize çalıştığını gösterdiler. Ama şunu da söyleyelim, koridor aşaması olsun. Özellikle erken oyundan orta oyuna geçiş olsun. Bence Five Ronin'in oraları çok iyi domine etti.
Ya bilmiyorum bu maçta M V P kim seçilir ama Slot'un yaptığı harita oyunları, e, alt koridor totemlemeleri harikaydı gerçekten.
Dersini iyi çalışmış Five Ronin. Görüş skoru. Yani o kadar güzel görüş skoru ve totemler attı ki her seferinde Kirei'nin yapmak istediği oyunlara karşı oyun yapma şansı tanıdı takım arkadaşlarına ve böylelikle Kireas da çok öne geçti. Tebrikler.